Herkese merhaba, ben Şenol. Palworld'ün yeni bölümüne hoş geldiniz. Yorumları okuyordum ya, komedi ya vallahi geyikte bazen akabiliyorsunuz maşallah. Bu bölümde bir daha bir dayak yeme seansı olabilir. Şuraya bir adet base kondurdum. Oraya bir de aha da bunu kondurdum. Buna da bakamadım bir türlü ya. Şu slableri sabahtan beri topluyoruz. Sabahtan derken yani başından beri topluyoruz. Bu galiba en dandiği. Belanoir Slab. Belanoir Libero. Ha, bu ekstra Libero. Bu Ruyu hiç bakmadım, araştırmadım. Tamamen birlikte. Dedim tepki doğal olsun. Hiç kurcalamadım. Nedir ne değildir. En ufak fikrim yok. Orada sıcak soğuk bir şey değişmeyecek. Şöyle yapabiliriz. Armor hala yapamadım. Armor'u yapıp öyle mi gitseydim diye de bir düşünüyorum ama yani bir yerden de. Karar veremedim. Yani şunlara, pardon, şunlara neylere ya, kafa karıştırma. Benim Pal Steel isteyen hepsi Hexolid mi istiyor? Ha yok, bu var. Yani bunun kalitelisi de var bende ya. Şimdi bizim üstümüzdeki arkadaş 250'ye 750. 250 health 750 şey veriyor. Pal Metal'li olan Colt için olan var. Biraz tersten işleyecek o ama. Bir dakika ya, bizimki de pal. Kafa karıştı. Çalışsın. Pal Steel Armor şeması. E oğlum bu da ondan. O zaman benim elimde yok muymuş ya? Bir dakika. Kafa orada gitti. Bir şunu bir bakayım bir. Tamam bu var ya. Bu var işte. Bu. Bizdeki şu an şu. Buna geçmek yani defans olarak 250'den 539'a çıkıyor. Health 750'den 1690'a çıkıyor. Tek gerekli işte pal metal ingot da bir ayrı ya sorun. Yani şunu bir yavaş yavaş yapıyor. Bunu bir yerden yapıyor. İki tane yaptım artık, yapacak bir şey yok. O yetmiyor. Kurtarmıyor. Onu yapsam bir yerden de şeyden çekiniyorum işte. Hani kıyafetlerden sıcağın artı ikisi yok bende. Şimdi şuna baktığınız zaman artı 2 sıcak artı 1 soğuk veriyor. Artı 2 soğukla artı 1'i giydiğim zaman 3'e 3 yapıyorum. Ne sıcaktan ne soğuktan etkileniyorum. Eşitliyoruz öyle, fix diyoruz. Sıkıntı olmuyor. Bunu yaptığım zaman birebir vereceği için sorun olacak abi. Ha bunu yapacağım o zaman ya. Tam da bu 400 abi. Bu 539 işte ya.
Ama bu lazım bize. Tamam da 250'den 400'e, 750'den 1300'e. Ama diğer taraftan bu arkadaşla da üşümem. Burada bunu yapalım. Bir de bunun üstü var çünkü. Hangisi oluyor? Heh, bunlar. Heksolitler. Heksolit zaten şu anda yapamıyorum. Heksolitlerle iş iyice değişiyor. Kafalım ne benim bu arada? Pal metal. Kaça kaç? 195'e 455. 195'e 455. Bunu da yaparsam aslında şununla birlikte bayağı bir arttırmış olurum. Bence olur bu iş. Kanki gel böyle. Yapıştır. Çalışın. Yani kafalığı da chest'i de değiştirmiş olacağım. Son nokta değil, son noktanın bir düşüğü. Yani son noktanın işte bir de muhtemelen resibini bulmamız gerekiyor. Son noktanın resibi hayırlısı. O mağaralarda kasa çıkmamasını bug diyorlar. Öyle diyorlar. Yani. Abi kaç tane mağaraya girdiysem ama hiç çıkmadı yani bana, sıfır. Ama çıkabiliyormuş anlaşılan. Öyle deniyor. Kafalık için neyimiz eksik? Arkadaş bazen de beyin yanıyor ya. Ben buz peşindeydim çünkü burası buz alıyor diye. Bir tane verdi. Gözlüğü yapabilirim aslında şu anda. Burası şuna tıkladığın zaman evet bak buz mağarasına yolluyorum. Farkındayım. Ama auto assign dediğin zaman şurada 20 tane ice istiyor abi. Ben de önceliği ice'e verdim yani. Farkındayım. Yani Astral Frost Cavern. İşte damage'lara bakacak olursak da Fire 49 level 2056 vuruyor. 2009 vuruyor. 45 level aynı şeyi vuruyorlar be. Bir şey değişmiyor. Yani tabi burada 1800'ler de var da. Yani öncelik buz mağarası buz istiyor. Ben de anlamadım mantığı nedir. Hakikaten çözemedim. Şunu söyleyen oluyor. Daha Lotus adam gibi toplamamışım. Her birinden ikişer ikişer toplamışım bak. Kırmızıdan iki var. Yok bu kırmızı mı? Turuncu. Turuncudan iki var. Kırmızıdan iki var. Sarıdan iki var. Yeşilden iki var. Mordan hiç yok. Hı? Carry Lotus Small, Carry Lotus Large. Oo. Carry kapasitemi arttırabilirim. İki tane balık bulursam. <laughs> O da bir ilginç. Ufakları yapmak yerine büyük diyordum ama ben small ayrı, large ayrıymış şu an fark ediyorum. Yani onlar farklı farklıymış. Yani hepsi birbirinden farklı haliyle bir halta yaramıyor.
Şu an için yapabilecek bir şeyim yok yani orada. Ve kesinlikle şu konuda da hemfikirim. Büyük ihtimalle deli gibi hız fark eder. Ama abi 150 tane pal steel istiyor ya. Yani 150 tane. Arkadaş maşallah. God of War. Sık sık soranlar var maşallah. O kadar izleyicisi yok ama merak edeni çok herhalde. Hoş siz bunu izlediğiniz zaman ben artık inşallah yayın açmış olacağım ve orada durumu açıklamış olacağım. Ramazan'da haftanın 3 günü falan YouTube'da gündüzlere bir küsur saat gel. 2 saat geçmeyecek, bir saatten aşağı düşmeyecek şekilde Game of Thrones yayınları düşünüyorum. Problem olmazsa. Açık konuşayım, bu kıyafeti pek beğendiğimizi de söyleyemeyeceğim ha. Kız gibi çocuk olduk iyice ya. Öbürü yine biraz daha böyle ne bileyim şekilli şukuluydu. Çektik tight'ları, spora mı gidiyoruz? 1 2 1 2 çok boktan bir squat. Bu squat böyle squat olması. Pulse Steel helmet'i de yaptım. Bam. Hoş bizimki yeşildi, onun için 195'ten 260'a çıktık ama çıktık yani, bir yerlere çıktık. Ayarlarla ufaktan oynama fikrinde hemfikirim. Biraz böyle kurcalayayım dedim de açıkçası pellerin daha fazla hasar verme durumunu göremedim bile. Onu anlayamadım. Player'ın fazla hasar verme durumu var. Ufak ufak oraları kurcalayabilirim. Ama yani adam beni siliyordu yani. Ben tutup da ona çok bir hasar. Sağlam rocket launcher'la falan filan olabilir. Bilemiyorum. Şimdi bulunduğumuz bölge dediğim gibi şuraya bir tane mekan koydum. Yanına da bunu koy. İlla base'e koyuyormuşum bunu. O da bir ilginç. Bundan kaç tane koymam gerekiyor? 100 puanlık aile sorusu. Şöyle ilk başta bir... Ben mi yanlış anlıyorum durumu? Some powerful pal. Pal slab require. Pal slab değil mi bu? Fragment combine all. İlk başta bunu craft mı ediyoruz lan? Hiç dikkat etmedim ha. Olabilir. Yalnız niye sadece bu var? Öbürleri nerede? Bizim üzerimizdekiyle bu yapılıyor. 4 tane. Craft. Buyur kardeşim. Tam bunu yanıma almama gerek yok o zaman. Ne manası var? Acaba bunu kestikten sonra mı diğeri geliyor? Öyle bir şey mi? Bilmiyorum, burada slab desem öyle bir şey yok yani. Ben açmadım onu çünkü. Kendi açıla... Aha. He, yaptık gitti. Muhtemelen bir tane elimizde olduğu için öyle kalıyor. Ya kesebilirsin tarzı iddialar vardı ama bildiğim kadarıyla bu baya baya raid boss yani. Bunda dayak yemek hiç şaşırtmayacak beni bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Bu bizim ağzımızı burnumuzu kırsa ben hiç şaşırmayacağım bu işten. Verdiğim 4 tane slab hiçbir şey değilmiş. En fazla canımızı alır kardeşim, ne olacak yani diyebiliriz.
Al işte bak. If you summon a powerful boss at your base, there is a chance that all structure in your base will be destroyed. Yani diyor ki mal mısın oğlum? <laughs> Proceed with summon. Tamam zaten. Base'i yıkabilir diyor kısacası. Uzun lafın kısası. Boss killer. 294 bin. Gerçekten yalnız çok vurmadım be. Şaka şaka, çok vurdun çok vurdun. Tamam ya bir dur. Yok harbiden çok vurmuyor. Yani armorum benim o kadar artmadı. Hocam niye inatla bana dalıyorsun ya? Önüne bir pal attım ben değil mi? Dönerim ki. Malzeme topluyorum bir yerden de öyle öyle verimliyim yani. Bizimki de fena vurmuyor ha. Tam adamını bulmuşum. Özellikle ayarlamadım bu arada onu şey ettiriyorsanız. Sana bir şey diyeyim mi? Buraya duvar yaparım. Arkasına saklanırım. Adamın sinirini bozma. Dön biraz pala vur ya. İnat etti adam. Kadın. Bilmiyorum, bunu da her iki cinsiyette olabilir yani. Kadınımsı gözüküyor diye cinsiyetçilik yapmayalım lütfen. Sen böyle devam edersen ben senden sürekli kaçarım. Yani kaçabilirsem tabii. O ses ne lan? Bizimki de 8 dakikada seni döver yani. Bayılttı mı lan onu? Harbi bayılttı. Ölmedi, bayıldı bayıldı. Yukarıda health'i var. Bak şuursuz'a gitti armor ha. Takla mı atıyor? Ne yapıyor herif? Şu armor bir yenilense rahatlayacağım. O zamana kadar başınız dönebilir biraz. Yapacak bir şey yok. Armor bugün yenileneceğim mi hocam yani? Vallahi. Dokunmasa 2 saatte zaten yenileniyor abi. Adam geldi oğlum bayağı. Neyse işte. Tip geldi yanıma. 10 dakikayla başladı herhalde değil mi? Genelde fix standart 10 dakika oluyor bu işler ama. Yine vurdu. Dur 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 yavaş. Her şey yolunda, her şey yolunda. Pek de değil demek. Hoppa. Şuradayken doldursana. Aha yine bayılttı. Yapıştır.
O bizimkinin hareketi değil mi ya? Ne verecek ki bu? Hiçbir fikrim yok. Bak şarjörü doldurma sesi devam ediyor. Şarjörü doldurmuyor. Farkındasınız değil mi? 6 dakika. Sağlam bir silah bulsam yalnız içlerinden geçerim bu demişti bunların ha. Hop hop takla takla takla. Bu alınmaz herhalde değil mi ya? Sanmıyorum. Emin de değilim. Deneyeyim mi ya? İn abi in in in. Vay arkadaş. Alakası. %0. Bununla mı alakalı 0? Zaten o var elimizde. Mor, kırmızı. Dur canım dur. Anladık. Koyun dövüyor adam. Kadın neyse. Yüzüğüm de yok. Ağzına vurabilirim. Buyur. Çok sorun olmadı be. Multi Climate Shirt verdi. +1. Yani teknik olarak öbür seti yapabilirdim. <laughs> Neden mi? Bundan bir tane daha var bende. +2 +2 mi lan bu? E tamam benimki +3'tü değil mi ya? Kafa karıştırma manyak. <coughs> Bu Heat Resistance 1 veriyor. Bu 3 veriyor. 2 de değil. 3. Ha bu yeşil bile değil. Ya uzun lafın kısası şu an bunu giydiğim zaman iş bitiyor yani. Al buyurun aşağıda görüldüğü üzere. Yormayalım kendimizi. Tek tişörtte iki tişört yerine halletmiş olduk. Yeşili satmıyorlar daha. Ben baktım ona. Yani gördüğüm kadarıyla yeşil satmıyorlar. Yalnız şimdi jeton düştü. Zavazingo yıkmış ya bu. Şu adırsı. Olur. Dur bakayım diğeri çıktı mı? Vallahi Allah biliyor ben pataküte dayak yeriz gideriz diyordum. Öyle olmadı. Güzel oldu. iyi oldu. Buna da şükür. Slab falan yok artık burada. Ben yenisi çıkar diye düşünüyordum. Ne bileyim genelde öyle olur ya. Ha bu arada bunu da yapabiliyoruz artık. Ancient Civilization çıktı. Yap la hatta. Bu bence önemli ya. Vallahi önemli. Gidip mesela Jet Dragon'a gir çık gir çık bakacağım. Özelliği hoşuma gittiği zaman alacağım. Bana ne verdi ki abi o? Yani bana herhangi böyle bir Zavazingo vermedi. Bu craft'ta bu slab yok. Nasıl olacak o iş?
Şöyle takılırız. Nerede gösterecek özelliklerini de bilmiyorum ya. Allah aşkına gözümün önündekini görmüyorsam hakikaten komik olacak şu anda yani ama öyle değil ya bu iş. Şunun peşindeyim, bir tane daha buldum, kestim. Son bir. Son bir Predator. Giant Pouch gelir. Onu da halletmiş olduk bir tık. Bunun bir üstü var galiba ya. Assembly line. Var değil mi? Disassembly Converter. Assembly Sphere. Assembly olarak geçmiyor mu? Ne diye geçiyordu oğlum bu? Production Assembly Line. He. Niye şey yapmadı ki onu? Biz şu an bunu kullanıyoruz. Yok o zaman ötesi. Bilmiyorum o zaman. Yani nerede olur bu iş? En ufak fikrim yok. Ondan bir tane daha bir yapayım bakayım oraya. Bunda bir değişiklik yok. Bu aynı. İçine taşı at. Gel beni döv diyor. Acaba bunu craft ettikten sonra mı bina oluşuyor diye bir aklıma fikir geldi. O da olabilir. Bunu koyduktan sonra gördüm galiba. Ben çünkü daha öncesinde onu görmedim ya. Gördün mü? Hatırlamıyorum. Fark etmişimdir. Şimdi öyle kayıtları da var. Çok da kıvıramıyorsun. Yok abi. Boss'u kestik. Bir daha kesemiyorsun. En azından normal yollardan. Şundan da yapaydım oğlum ya. Heh. Kanki şunu yap ya. Yanımızda dursun, lazım olur. Tamam, bir miktar base'deyim. Pal metaller. Her 10 taneye bir adet şey çıkıyor. Top çıkıyor. En az 10 tane falan alayım. 10 tane de yetmeyebilir ya. Belonoir. Az önce dövüştüğümüz değil mi bizim? Ha. Ulan bunun yumurtasını mı verdi bana bu? Ne yapıyor bu? Medicine 4. Merhaba, saygılar. Transport 2 Handiwork 2 when activated attack target enemy with a powerful nightmare ray. Evet, güzel vuruyor. Fena vurmuyor Allah için. Onu tebrik ediyorum. Ablayı verdi bana. <laughs> Hey, benim jeton düşmedi arkadaş. Vallahi jeton düşmedi benim. Neyse bekleyeyim de şu arkadaş pişirsin. Her 10 taneye bir tane top ya. Ve bana dörtlü lazım. Dörtlü pişirici bir tane var ha. Al abi, güç olarak bakarsan bariz bir şekilde Tek yıldız olan. Sonra gerisi leveline göre diziliyor. Hangi özelliğe sahip olduğunun hiçbir önemi yok. En azından damage kısmında. Total Firepower sonuçta önemli abi. Benim anladığım Total Firepower ne kadar doluysa ki fulllediğin zaman %100 oluyor. Daha ötesinde de süresi azalıyor. Olay o. Arkadaş bunu bir ara AFK bırakırım ya. Vallahi bu iş. Son bir tane daha 10 yaptım. Ulan dedim 15 mi yapsam acaba, ne olur ne olmaz. Iskalarız şey olur falan. Abi 11'e de gelmiyorsan ki büyük ihtimalle öldüreceğim zaten ya. Hayatta kalacağını sanmıyorum. 11'e de gelmiyorsan gelme. Gelme hakikaten yani. Şu makineleri hızlandırmanın ayarı var mı ya? Yeni makine yapmak doğru. Gayet mantıklı. Şunu 24 dedik. Bundan bize 150 tane lazım. 150. Şu arkadaştan bize 150 tane lazım. Her biri 5 tane oil alıyor abi. <laughs> 750 tane bak der. Hemen oraya da uğrayalım. Ne yapmış o kadar zamanda? Ciddi vakit geçti ya. 20 diyorum ben. 25. Emin değilim. Bakacağız. 205. Hadi lan. Ha ben bunu almadım ama. Ben bunu almadım. Bunu almadım. Tamam. Tamam. Ben bunu almadım. O var bırakıyordum. Sonra dedim iyice biriksin mutlu olayım diye. Bir tek işe yaradı. Yani olur ya işte kış bitiminde montun cebinde bir miktar para bırakırsın. Hoş Türkiye'de TL bırakırsan çok mutlu etmez bir dahaki <laughs> kış geldiğinde ama işte anladın siz olayı. Öyle bir durum bu. Hop 41 tane. Neden? Oil yok. Demir oralarda vardır. Onu hallederiz. O sıkıntı değil. Neyse ben gidiyorum. Bir oraya git gel git gel yapıp güzel bir şey tutturma peşine düşeceğim. Artık ne olur güzel. Ona bineceğiz abi biz. Dövmekten ziyade onunla dolaşmayı istiyorum. Mümkünse stamina. Bir dakika ya. Ben pasifi göreceğim zannediyorum. Şu an yalnız dikkat ediyorum. Galiba sadece skill'lerini görüyorsun. 96, 75, 79. Şimdi hiçbir fikrim yok bu ne demek. 96, 75, 79. Yani hızı oradan görme şansımız yok. Statlardaki artışı görebiliriz. Benim tahmin ediyorum sadece, değil mi? Yani pasif olarak bir şey varsa ki belki temledikten sonra pasifler oluşuyordur. O da olabilir.
96, 75 kaç? Kaç? Ne? <laughs> Unuttum. Yalnız bizimkinin skill'leri ha, potential. Senin potansiyeline tüküreyim lan. Ne potential ne ya? Potansiyeli var bu çocuğun. Bu çocuk çok zeki olabilir de olamayabiliyor yani. Çok zeki falan olamıyor. 80, 86, 60. Oğlum defans 3. Health 1. desen damage mi 2.? Sanki bu bir tık daha iyi oldu ya. Ne bileyim böyle devam edelim o zaman. Benim beklediğim etkiyi yaratmadı bu iş ya. Şunu gözlüğün yerine, şunu gözlüğün yerine teşekkürler. Koyuveririm. Arkadaş Dragon Bastion'la başlayak bu işe. Bak lan buraya. Acımadı ki, acımadı ki, acımadı ki, acımadı ki. Yalnız direkt içinden geçiyoruz oğlum ya. Şş, buraya bak buraya. Ya benim eleman benim mermilerim nasıl önünü kesiyor ya? Health'ine bakalım da. Yalnız o kadar vurdum hiç vuramadım değil mi? Bak bak. Piçu, piçu, piçu. Fena değilim. Öbür boss'a gayet iyi vuruyordum ben. Buna niye o kadar az vuruyoruz ki? Merhaba. Sakin ol. Sakin. Sakin. Hallederiz ya. O bana doğru gelecek mi? Hoba! Ama gideydi. Çok güzel olurdu ya. Armorum yenilenebilir mi lütfen? Rica edeceğim. Bana döndü o herif. Armor, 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 armor. Ortalar gelmez bana abiciğim. Armor fullendi. Şimdi tek de silecek. Oğlum vursana. Ne yapıyorsun ya? Şapşal ya. Ya kafasına vuramayacağım herhalde. Son 4 health'e dikkat. Ölmeyecek, ölmeyecek bu sefer. Dikkat ediyorum. Ağaca falan takılmayacağım. Ağaca atıp boku da ağaca atıyorum ya. Ne kadar tatlı oluyor. 2000.
Health'ini azaltmamız lazım. Armorlu bir şekilde başlayaydım iyiydi ya. Health'e bakıyorum. Sadece health'e bakıyorum. Hala health'im gidiyor. Tamam oğlum, yandık anladık. Allah Allah. Yakıyorlar falan. Alevler malevler. 1300. 1200. 1000. 700. Yeter. 243'te kafasına çaktım. Yap kıyak. Yaptı kıyak. Divine Dragon Strong Strategies Legend. Tek atarım. 11 tane bekledikten sonra tek atarım. Yani. Ver bari bir tane yumurta alayım. Bundan da şey çıkarmış. Baştan çıkabiliyor mu bilmiyorum. Jormuntide Ignis. Olayın en acıklı kısımlarından bir tanesi de yalnız. Nerede lan bu? Göremedim. Ha şurada. Refining Got. Ben Refining Got mı basıyordum? Pal Steel basıyordum sanki. Refining Got olabilir. Leather o kadar büyük ihtimalle yok. 50 tane circuit olduğunu hiç sanmıyorum. Yani muhtemelen şu an binemeyeceğiz. O istediğim malzemelerle o iş yalan. Evet, Refining Got yapıyordum ben. 200 tane. Mümkünatı yok. Şu an onu bekleme mümkünatım yok abi. 200 tane. 200. He. Bunların hızlandırmanın falan bir yolu varsa tamam, ayarlara dokunayım. Temizinden ayarlara dokunayım. Yani binme binemiyorum ama en azından yanıma alabilirim de. Şunun yerine lazım da işte. Hatta bu gelene kadar hiç çıkmayayım lan. Az fikir. Bu arada özellik olarak bunun ekstra bir şeyi yok değil mi? Gathering 3. Ya bunu da kimse Gathering'de kullanmaz be abicim. Hiç sanmıyorum yani. Gathering'de saçma olur. Pet Jet Dragon. Ya şunun oynayışını var ya, Allah'ım keşke başka firma alsa da şunu bir adam etsin. Daha Pal Search Palbox'ta search olmayan bir oyun ya. Dıştan kamera falan yok. UI'yi kapatamıyorsun yani. Tonla sıkıntı var ya. Yani güzelim oyunu. Kat kat daha fazla iş yapacakken. Bölümde o kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben de lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.